Erişteli börek, üç su bardağı erişte, üç adet yumurta, üç yemek kaşığı tereyağı ve tuz, yüz elli gram peynir, bir çay bardağı yoğurt, üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir tutam maydanoz, yüz gram kaşar peynir rendesi. Şimdi Serpil bunların hepsini karıştırıyoruz şöyle.
Ee, evet ben kağıdımızı keseyim. O sosumuzu hazırlayalım Nermin. Zaten makarnamız pişti. Eriştemizi ben pişirdim.
Peyniri ortaya koyacağız. Şöyle alayım Serpil seni kenara. Heh.
Dur gel. O zaman sen malzemelere.
Aynen. Ee, gayet güzel, pratik bir ne yapıyoruz?
Börek yapıyoruz.
Börek yapıyoruz ama erişteli.
Bu da senin aşkım. Bu da senin.
Vallahi bunların ikisini de ha, ben anladım şu anda.
Onun için seni yanıma aldım bebeğim. <laughs> Ama yalnız solak.
Evet, karıştırma görevim. Evet, solak.
Benim kızım da solak. Oğlum da solak en küçük.
Gerçekten mi?
Evet ben de solak olacaktım. Annem kafamı <laughs> vura solak yaptı. <laughs> Annem benim ya.
Salak yap.
Ya işte bir şey söyleyeceğim.
Solak oldum.
Biz seninle yaşıtız ya, o dönem öyleydi. Beni de okulda birazcık zorlamışlar.
Enteresan ya.
Sonra annem demiş ki yapmayın buna.
Ne yapıyordum biliyor musun? Şimdi bu defter ya.
Hı hı.
Buradan başlayıp yazıyordum. Çok enteresan, Kur'an yazısı gibi.
Evet işte.
Buradan geliyordum. Annem de böyle elime vura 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 buradan yazacaksın diyor.
Burada.
İşte diyor bu elinle alacaksın. Olmuyor. Buradan şimdi gidiyorsun böyle çok rahat.
Tabii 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 tabii.
Nasıl tersten beyin ters çalışıyor.
Ders ders. Ama işte çünkü solak oldun. Ay solaklar da bu arada sen de solaksın demek ki. Zor, zorla evet.
İkisini kullanabiliyorum.
Zorla sağa geçmesi, ikisini de kullanabildiğine göre solaksın.
<laughs> Babama söylüyorum. Baba diyorum anneme annem bana dedim baskı yaptı.
Çocuklar da solak. Solaklar zeki olur.
Neden şey yapmıyorsun? Handan işte ya. <laughs> Babamın cevabı bu. Handan işte seviyordu salak. Sağ elle diyor. Bir de boşnakça söylüyor.
Ne yapsın?
Ölüyorum gülmekten babama.
İşte diyor o esnada diyor ki ya beni annenle kötü yapma diyordur şimdi. Hani beni annenle kötü etme evladım.
Ha, yani Handan istedi.
Uğraşamayacağım hanımla şimdi.
Aynen Handan'ın suçu.
Yani.
<laughs> Seviyorum. Sakın kızma bana Handan anneciğim. Sakın. <laughs> Vallahi izliyor beni.
Ha, sen söyle söyle kadına.
Anne kaç yaşında?
Annem e, altmış beş, altmış altı, babam da yetmiş üç falan maşallah artık bayağı.
Maşallah. Hı hı. Maşallah ikisine de.
Ama iyiler ya. Bir görseniz e, çok şükür şey olarak iyiler biliyor musun?
Maşallah maşallah.
Ee, dinç olur boş, boşnak, boşnaklar dinç olurlar ama bu arada.
Bünye olarak her gün babamı yürüyüşe götürüyor falan. Annem de ben onu yürüyüşe götürmesem diyor. Oo diyor çökecekti diyor. Ben onu her gün yürüyüşe götürüyorum diyor.
Tabii tabii bir de anneler hep öyle şey yapar ya.
Nasıl böbürleniyor.
Sayemde bu haldesin.
Tam boşnak.
Sayemde böylesin.
Tam boşnak konuşması.
Ben olmasam perişandın.
Bak vallahi aynen öyle.
Hah.
Bunu ne yapıyoruz? Eritecek miyiz hafiften?
Ee, üzerine aralarına koyacağız. Bunu haşladık sabah tuzuyla işte yağıyla haşladık.
Evet. Şimdi bunu sosuyla karıştıracağız.
Ee, yok. Onu araya...
Şunu koyacağım zemine üstüne.
Hı. Okey evet. Gezdirelim komple.
Ama e, çok dikkatli gezdirmemiz lazım yapışmaması için zemine.
Ben babama diyorum ki annem mi güzel ben mi
Kağıdımı verdim aşkım.
Heh.
güzelim diyorum.
Ne
Ne desin
Şimdi,
diyor?
şimdi?
şimdi böyle babam duruyor böyle bakıyor diyor ki anne senin yaşındayken <laughs> o sana bin basardı.
Öyle mi dedi? A, helal olsun bak.
<laughs> Tabii tabii.
Bazısı sen daha güzelsin der çünkü.
Tabii diyorum ki ben çok güzelim diyorum. Evet şu an güzelsin ama annen senin yaşında sana bin basardı.
Ay bak.
Ya nasıl bir sevgi düşün işte.
Aynen öyle.
Nasıl bir sevgi.
Allah ayırmasın inşallah.
Öyle öyle Rabbim ayırmasın.
Amin amin hiçbirimiz.
Anne baba çok özel gerçekten.
Aynen.
Benim vazgeçilmezlerim zaten. Ben hani çocuklarımı büyütürken de hep söylerim, hep yanımdalardı.
Hı hı, ne güzel.
Gel baba, koş anne Yetiş baba.
Sen de ne kadar küçük yaşta anne olmuşsun, zorlanmışsındır.
on sekiz.
Değil mi?
on sekizde, on sekizde yaşında da on dokuz yaşında kızımız var.
Ya inşallah.
<laughs> Biraz hızlı yaşadık.
Bir lokmacık daha istersen üstten alsana, şey oldu.
Olsun ya, herkesin kaderi belli.
Ama çok daha iyi, çok daha iyi bir şey.
Evet, evet.
Sen bakma. Bak şimdi benim çocuğum yok, yapacağım bu, sa- bu saatten sonra uğraşacağım, anladın mı?
Nasıl sıvazlıyor beni?
Bir, Ay, birlikte bakacağız artık.
Bakarız kız, bir şey olmaz, büyütürüz. Aynen aynen, ben ben tecrü tecrübeliyim.
Nermin bu sözünü unutma. Nermin bu sözünü unutma, loğusayken gelirsin sürekli.
Bakar bakar. Ha, loğusayken gelir, loğusa şerbeti falan yaparım.
Heh, tamam, tamam.
Olur olur. Bak onu çok güzel bakarım.
Baby shower'larını falan da hazırlarsın. Mevlütünü de.
Aa, aynen. Ay biz seninle ne mevlüt yaparız kız.
Acı. Buldum cici anne.
<laughs>
Ay koptuk bugün yalnız, hayaller, gerçekler falan.
Buldum. Ama cici anne olur Nermin işte.
O da o çalışmaktan o çocuğu yaparsa benden Nermin değilim.
Aynen. <laughs> İnşallah olduğunda.
Bu çalışma azmiyle. Ben artık biliyor musun şey diyorlar bana işte düşünür müsün falan, böyle yapıyorum. Artık kariyer. Zayıflamışım vücudum dedim yani hiçbir şekilde daha.
Bir de üç, üç tane tamamdır.
Kesinlikle yani çocuk bana çok uzak artık.
Kız da var, erkek de var, üç tane var.
Gidiyorum, yeğenlerimi seviyorum.
Allah olmayana versin.
Ay canım falan çok güzel. Ağlamaya bas başladık.
Annesine.
Al annesi ay sen bunu ağlaması kıyamaz halası kurban olsun falan diye.
Allah annesi ağladı bak. Aynen, aynen. Tabii tabii. Allah annesi bak ağladı ay diye. Tabii.
Ha, Yüksel'den bomba geldi.
Ne diyor?
Sen diyor ne diyor çocuğu diyor torun seveceksin diyor. E, benim kızım evlenmeyi düşünmüyor, okuyacak adam olacak.
Bak bak.
<laughs> Okuyacak adam olacak.
Ay ama var ya.
Harika bir sos yaptık bakın bak. Bütün çırpma işlemleri
Çırpma da karıştırma da bütün e, şeyimi, yeteneklerimi sergiliyorum burada.
valla e, gerçekten ne derler? Alacak insan şanslı derler böylesine.
<laughs> Bak bak bak.
Bak bak mutfakta telfeyi incecik bak. Çok güzel özleşmiş.
Ha.
Ben bunu olsam beş dakikada çırpar kenara atıverirdim. Kızcağıza verdik tabii eline çırpıcıyı bir saattir karıştırıyor.
Bir de çok karıştırınca da güzel oldu.
Bence yeter. Bunları koyalım. Üstüne finalde onu da verelim.
Şöyle aynen.
Mis.
Kek gibi olacak bu şimdi kat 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 kat.
Yalnız bu mutfak olayı terapi.
Çok.
Melike de oradan bana bakıyor. <laughs> Diyor ki bu ne yapıyor?
Çok güzel değil mi Melike? Efsane gidiyoruz. Benim kızımın adaşı.
<laughs>
Bence e, kötü bir durum olsa müdahale ederdi. Gayet iyi gidiyoruz.
Evet evet evet.
<laughs> Şu an e, Kanal yedideki kıymetli izleyicilerimin en çok sevdiği muhabbetteyiz. Çocuk, yemek, aile, iş, anne, baba.
Ah tabii aynen.
Çok severiz biz böyle muhabbetleri.
Ama bun, bunlar güzel olanlar ya.
Hayatın gerçekleri.
Aynen öyle.
Şu kenarları da atsana Nermin azıcık.
İletişim mezunusun değil mi?
Türk Dili Edebiyatı mezunuyum.
Türk Dili. Evet.
Yüksek lisansım da yine edebiyat.
Medyaya nasıl girdin böyle pat diye mi oldu? Nasıl oldu?
Çok tesadüfi ben Profesör Doktor İskender Pala benim ee, şey hatta şimdi Cumhurbaşkanlığında Kültür Sanat Danışmanlığı yapıyor.
Çok enteresan. Yaşın da çok genç. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İskender Hoca e, İstanbul Kültür Üniversitesi'nde o dönem Edebiyat bölümünde bölüm başkanıydı. Ben onun varlığı sebebiyle tercih ettim üniversiteyi.
Hı hı.
Burslu olarak kazandım zaten.
Değil mi?
Bütün devlet üniversitelerine falan puanım tutuyordu ama baktım İskender Hoca orada. Ben divan edebiyatını çok severdim.
Aferin. Ne güzel.
Okumayı, onun kitaplarını okurdum.
Hı hı.
Orayı tercih ettim. Gerçekten iyi ki etmişim. Hocayla da aramızda çok iyi bir iletişim oldu öğrenciliğim zamanımda.
Hı hı.
Fakat ikinci sınıftayken ben ders saatleri azaldı. Üç güne topladılar dersleri. Haftanın diğer günleri boşum.
Ben dedim bir staj yapayım falan. Bir radyoya girdim.
Hı hı.
Bir radyoya stajyer olarak başladım.
Ha,
Orada habere beni koydular. Haberdeki abla da bana dedi ki ya dedi bak dedi senin diksiyonun falan çok düzgün.
ne güzel.
Neden bu yönde kendini geliştirmiyorsun demesiyle süreç başladı. Oradan bir kanala stajyer olarak girdim. Kanalda e, kendimi gösterdim.
Gittin mi hiç diksiyon kursuna falan?
Gittim, gitmez miyim?
Heh, ben de gittim.
Gittim, gittim, gittim. Zaten üniversitede de bu arada biz ekstra diksiyon dersi alıyorduk ama onun haricinde kursa da gittim.
Hı hı.
Kursa da gittim.
Çok güzel.
Ama senin de Türkçen çok güzel.
İşte şey diksiyon kursu, ben e, Kadir Hoca'ya gittim.
Evet.
Bu T R T'de e, şey Ayı Yogi'yi de seslendiren bir beyefendi var ya, o kadar güzel bir eğitim aldım ki üç dört e, ay çok güzel oldu.
Hı hı. Evet, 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 evet. Yok, çok iyi.
Çünkü
Artikülasyonun falan gayet. Ben çünkü hani edebiyat üstü yüksek lisans edebiyat mezunu olduğu, olduğum için yok estağfurullah.
teşekkür ederim. Çok memnun oldum hocam. Sizin gibi. <laughs> Yok ama habercilerden duymak da hoş.
Hani direkt birisi konuştuğu zaman direkt kulağıma şey geliyor ister istemez yani hani yanlış bir şey olduğu zaman aa diyorum aynen diyorum Buket sus şimdi aman sana ne şimdi derssiz başına dert mi alacaksın?
<laughs> Tırmalıyor değil mi? Uyarmak istiyorsun, uyaramıyorsun, yanlış anlar. <laughs> Bir de tabii bazısı da şey yapıyor, yok artık daha neler falan modunda.
Tabii, tabii şey der canım aa size ne der ya.
Tabii tabii der der der, bir de onunla karşılaşacağız.
<laughs> Ama senin çok güzel a, diksiyonun da artikülasyonun da güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Bence insanlar şeyi bilmiyorlar. Diksiyonla artikülasyon farklıdır o seslerin çıkışı.
Ben tabii tabii ilk gittim Kadir Hoca ile konuşuyoruz falan. Kadir Hoca böyle yaptı. Ağzından konuşarak dedi şey yapıyorsun dedi, konuşmaya çalışıyorsun nefes alarak dedi.
Tabii.
Bu da dedi baş ağrısı yapar. Hocam dedim her gün başım ağrıyor.
Ya.
İşte dedi neden bu? Diyaframı dedi ne zaman kullanmayı öğreneceksin? Baş ağrısı kalkacak ve çok sakin bir şekilde ne konuşacağını bir sonraki cümleyi toparlayarak ilerleyeceğim.
Tabii.
Yani hep diyoruz ya evet e, alaylı bir şekilde çok güzel ilerlersin ama eğitim şart.
Tabii. Ya önemli olan kendini geliştirmek bak çok net.
Eğitim şart.
Hani bir şeye kendini adadığın zaman diğer eğitimleri de yanında alırsın, gelişirsin.
Özgüven.
Aynen öyle.
Ne kadar çok eğitim o kadar özgüven.
Gelişirsin.
Bak gerçekten onu söylüyorum.
Kesinlikle.
yirmi yedi yaşından sonra bu şekilde ben hani bir özgüven altyapısını oluşturdum ve e, dedim ki hani ben çalışmalıyım. Zaten küçüklükten beri çalışmayı seviyordum. Ama ne kadar eğitim alıyorsun, ne kadar ilerliyorsun, bilgi dağarcığın gelişiyor, o zaman daha iyi yerlere geliyorsun.
Tabii. Tabii.
Ne yaptık efendim? Bu arada hazır yani buketle bugün uçuyor tarifler.
Oh, bu arada yaptık. Aynen öyle. Yap, yaptık bitti vallahi.
Zemine haşladığımız e, eriştemizi koyduk.
Ay çok güzel oldu.
Üzerine çok lezzetli bir sos yaptık. Sosumuzun içerisinde işte yumurtamız vardı, yoğurdumuz vardı, yağımız vardı. Tuzumuzu iyice çırptı Buketçim. Böyle kaymak, kadife gibi bir sos yaptı.
Oh.
Şimdi kızımızı burada e, şeyini geçmeyeceğiz.
Evet. Ay beni beni alan yaşadı.
Hatırı
Bakın. <laughs>
Bence de yaşadı. Yani bir diyorum ya bir göçmen şeyi de aldım böyle toprağım. Boşnaklara duyurur böyle güzel boşnak gelini.
Ben buradan şu anda tamam Allah artık benim yani e, evet, kısmetler yükleniyor.
Bizi Yıldırım Mahallesi şu an izliyor. Ta- taliplerim.
<laughs>
Kadife gibi, neyse tarife devam ediyoruz. Kadife gibi <laughs> sosumuzu serdik. Onun üzerine Serpil böyle iri iri tereyağlar koydu. Sanki hiç kilomuz yokmuş gibi tereyağları böyle kalıp kalıp gözümüze soktu.
Evet, çok sağ ol gerçekten.
Ha,
Biz
Lezzet, lezzet.
baksanıza lezzet lezzet.
Amacım oydu.
Tereyağları koydu, üzerine peyniri koyduk. İki çeşit peynir kullandık ve üzerine tekrardan kalan eriştemizi serdik. Üzerine kadife gibi <laughs> sosuyla buluşturduk. Yine tabii ki olmazsa olmazı parmak kadar tereyağları Serpil üzerine attı, bu lezzet dedi.
evet. Evet, o üsttekilerin hepsi tereyağı.
<laughs> Evet, bu tereyağı, yani artık bunu yiyen
Evet. Ee, on bin
Ama öyle değil mi?
uçacak.
kalori, buyurun, <laughs> afiyet olsun.
<laughs> Evet, buyurun afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Ee, çocuklarınız kilo alsın istiyorsanız, büyüsün istiyorsanız, serpilsin istiyorsanız bugün bu tarifi yapın. Bunu büyümeyen çocuk yok.
Evet.
Mis gibi biraz sonra yiyecekler hepsi.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına veriyoruz ve Buket'in salatasına geçiyoruz. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Buket, ama Buket'in salatası ama fix ton balıklı salata. Yani görün ki böyle bir mutfaktaki hünerlerimi ancak bu kadar sergileyebiliyorum.
Olsun.
Artık beni idare edecek.
Olsun.
Erişteyi fırından aldık. Biraz daha pembeleştirmek için geri vereceğiz.
Gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.